Peki Hakan Bey, yatırım fonlarında hangi fonlar tercih edilebilir?
Bu gelişmelerin dışında tabii yatırım fonlarında şöyle bir bakmak gerekirse yılın ilk 4 ayında özellikle risk içeren hisse senedi, tahvil bono ve yurt dışı ağırlıklı teknoloji hissesi fonlarında gelişmeler parlak değildi. Yani bu fonların getirisi açıkçası düşük kaldı. Hatta negatif oldu. Ve bütün ilgi para piyasası fonları ve altın fonuna yönelmişti. Şimdi bütün bu gelişmelerin biraz önce söylediğim gibi bir dönüm noktası olması süreciyle beraber tam tersi riski düşük fonlardan tekrar risk profili yüksek hisse senedi, tahvil bono belki daha önümüzdeki dönemlerde ve yurt dışı hisse, daha doğrusu yurt dışı teknoloji hisseleri fonlarına bence tekrar akış başlayabilir yatırımcılarımız tarafından.
Peki Hakan Bey, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Şimdilik veda ediyoruz ve takipte kalın diyoruz. Hoşça kalın.